Paylaşım siteleri olarak bilinen sanal buluşma ortamlarına uğruyor. Dahası minikler ailelerinin kişisel bilgilerini farkında olmadan internet ortamında başkalarına veriyor.
Çok önemli rapor bugün ortaya çıktı. Anne babaları doğrudan ilgilendiriyor. 3 devlet kurumunun çalışmasına göre 9-16 yaş grubundaki çocukların %70'i her gün internet kullanıyor.
Bunların da büyük bölümü sosyal paylaşım sitelerinde ev adreslerini, cep ev telefonlarını paylaşıyor ve tanımadığı kişileri ekliyor.
Çocuklar sosyal paylaşım sitelerinde günde ortalama 72 dakika harcıyor. Dahası var, çocukların %60'ı bunun derslerine kötü etkisi olduğunu itiraf ediyor.
Ne yapılıyor Facebook'ta?
Yani arkadaşlarla görüşüyorsun, oyun oynuyorsun orada.
Neden üye olmadın peki?
Zararlı yani.
Hocalarımız yanlış olduğunu söyledi. O yüzden üye olmadık.
Sosyal ağlara üye olabilme yaşı 13. Fakat durum tamamen farklı. 9-12 yaş grubu arasındaki çocuklar sosyal ağlara üye oluyorlar.
Çocukların sosyal ağlardaki bazı risklere karşı farkındalıkları az. Çocukların %50'si sosyal ağlara kaydolurken karşılaştıkları gizlilik ve kişisel bilgileri korumaya yönelik yönergeyi okumuyor, okusa da anlamıyor. Facebook'a üye misin?
Evet.
Fotoğrafın var mı Facebook'ta?
Facebook'ta fotoğrafım yok.
Kişisel bilgilerini paylaşıyor musun?
Özel olan, çok özel olanları değil.
Ne yapıyorsun Facebook'ta?
Arkadaşlarla konuşuyorum, oyun oynuyorum.
Sosyal paylaşım sitelerini kullanan çocukların %25'i ev adresini, %29'u telefon numaralarını, %51'i ise aile bireylerinin ismini herkesle paylaşıyor. Ayrıca çocukların yaklaşık %65'i tanımadıkları kişileri de arkadaş listelerine ekliyorlar.